Şuna baksana ya. Tek yedi.
You have slain an enemy. 30 seconds until minions.
Oo. Bir dakika, selam veremedim. Vereceğim selam, bekle. 5 altımızı aldık. Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün top lane'de full ap jax oynayacağız. Geleni geçeni tekleyeceğiz. Karşımızda Heimer. Hazırsanız başlayalım. Teleportun yanına Ignite aldım. Şöyle bir yürüyorum abi. Minyoncukları yerini görüyorsunuz. Şurada bir proxy'ye başlayacağız. Vurdun. Vurdun. E'ni açtın. Vurmaya devam. E'yi kapatmıyorsun ama. Güzelce minyonlarımızı keselim. Arkadaşlar bunu yapmazsanız Heimer'e karşı bayağı zorlanırsınız. Derken
Smaller than the diagram.
tüm rakip takımı da üzerimize çektik. Bir flash'ını aldım ya senin. Heimer minyonları kaybediyor. Güzel. Görev bir başarılı. Heimer'e minyonları kaybettirdik. Şimdi öldüğümüzü düşünüp kötü oynadığımızı sanabilirsiniz ama aksine çok güzel bir şekilde kazanacağız. Çünkü level üstünlüğünü aldık. Şimdi Heimer'in kafasına atlayacağım. Lane'ini de ittirsin mi güzel. Bırakalım abi. Girdim ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Zaten videonun introsunda ne kadar tek attığımı görmüşsünüzdür. Dışarıda da testere sesleri, kusura bakmayın arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Bir gün eskici, bir gün testereci, ne oluyor? Böyle bir kafasına atladık. Güzelce damage'imizi verdik, dodge'ladık abi. Oyun başında bir tık zorlanabilirsiniz. Bu hiç sıkıntı değil. İlerleyen dakikalarda her türlü ezeceksin. Heimer'in oyun başı gücünü biliyorsunuz zaten. Burada büyük minyon alırken bir şeyler yapacak, yaptı. Kafasını atlayalım Heimer'in. Birazcık saldırı hızını topla. Bak. Damage'in güzelliğine bak. Şimdi bizde Ignite var, elemanda Ignite yok. Bunu da kullanacağız. 4 level olursak bir damage kombosu deneyeceğim. Oğlum bir şey diyeyim mi? Heimer güçlüymüş ha. Bize bir base attırdı yani. Ya da atmadık mı?
Smaller than the diagram.
4 leveliz, ilk yeteneği E fullüyorsunuz. Bir şeyler yapasım var da yani çok riskli ya. Bence base'imizi atalım. Ya da burada bekleyeceğiz yani. İki seçeneğimiz vardı zaten. Nashor'u alacağım arkadaşlar. Birazcık para biriktirelim. Halledeceğiz. E'sini bastı. W'sunu bastı. Bak şu an girebilirim ha. Güzel, flash'ını aldık. Otomatik saldırı W animasyon iptalinizi her zaman yapıyorsunuz. Toplamda 125 mana lazım.
Smaller than the diagram.
Komboyu yapabilmek için. O da 5 level oldu. Şöyle gidiyormuş gibi yapsam. Ciddili zorlayan bir rakibe geldik ya. Bir daha E kaçırırsa gireceğim.
Ah, the sweet smell of science.
Güzel. İşte bunu bekliyordum ya. Arkadaşlar hızlıdan base'inizi attınız ya. Gelin abi. Buradan şunu çekin. Buradan bunu. İlerlemeye başlayın. Şimdi sizlere level 6 jax kombosunu göstereceğim. Aşırı güzel ve adam bir anda tekleyeceğiz. Umarım yapabilirim. O da level 6 oldu. Taretleri güzel dizmiş. Şöyle iki tane vurdun değil mi? Üçüncüyle rakibin kafasına atlıyorsun abi. 1, 2, 3. Bir güzel de böyle tekliyorsun. Niyeyse ölmedi. Öldü. Taretler kapanırsa iyi olur. Ani hasarımızı beğendiniz ama değil mi? Harbiden çok fazla. Öyle elimizi açtık. Hepsi bana vururken E'yi bir kapattım. Tek yediler. E'niz açıkken minyonlardan hasar yiyin ya da rakipten hasar yiyin. Damage'i artıyor. Çok güzel bir olay. Şimdi de çok güzel para biriktirdim. Şurada base'imi atacağım. Geldiğimde bu adamın içinden geçeceğim. Çünkü neden? Ignite'im geliyor, ultim geliyor. Ayakkabıyı şundan alacaktık da bunu almak istiyorum ya. Şu an büyü nüfuzumuz olduğu için de bakın adamın büyü direnci 35'ti mi? Bunu bayağı bir düşüreceğiz. O yüzden de sanki yeteneklerimiz gerçek hasar atıyormuş gibi olacak. Bir yetenekleri hızlıca anlatayım. Pasif sayesinde saldırı hızın var. Q rakibe zıplamanı sağlıyor. Totemlere zıplayabilirsin. Minyonlara zıplarsın. Rakibi yakalaman ve kaçman için. W otomatik saldırını güçlendiriyor. Otomatik saldırı W kombosu yapabilirsin. E'yi açıyorsun. Düz vuruşları yemiyorsun. Ultimiz de 3. vuruşumuzu güçlendiriyor abi şöyle. Bastığında da rakibe hasar veriyor. Zırh büyü direnci kazandırıyor. Bir gelseydi bana.
Ah, the sweet smell of science.
Güzel.
Killing spree.
Heimer'in de karşısında olmasını istediği bir karakteriz ama rünlerden phase rush girdiğim için bir güzel kaçabiliyoruz. Rünleri de böyle giriyorsunuz bu arada arkadaşlar. Aynısını yapın. Yoksa valla rakiplerden kaçamazsınız, bir anda sizi teklerler. Amacımız zaten şu oluyor. Rakibin kafasına atladın. Kombonu yaptın. Geri çık. Canını indirdin ya. Diyelim yarı cana düştü böyle. Atla ignite kombonu yap, bir güzel öldür. O kadar basit. Neyimizi açtık. Tüm minyonlar yine ölüyor. Şöyle kardeşimizi yine dodge'ladık. Bir base atalım. Ne kadar karlı base'ler atıyoruz değil mi? Buradan geldim bunu aldım. Buradan bunu aldım. Tekrardan teleportumuzu atalım. Heimer oynadığı için zaten lane'i otomatikman ittiriyor. Şuradan bir ilerlemeyi deneyeceğim. Umarım görünmem. Köşeden köşeden gidiyoruz. Flash'ını aldık. Şimdi flash'ın yoksa öleceksin. Aa, W'ye verdim yanlışlıkla, alışmışım. 3 defa vermişim bu arada W'ye. El alışkanlığı arkadaşlar AD Jax'ten.
Bu eleman nasıl halen böyle güçlü ya? Ve tareti öyle bir attı ki adama düz duruş atamadım. İyi yanından bakalım, şu an bize gold verecek. Heimer'i bir daha keseriz, sonrasında kulesini alırız. Bir güzel kazanırız. Bence bu adam kesinlikle kötü oynamıyor. CS'inden anlayabilirsiniz. Bizimkine çok yakın. Kurtçuklarımız çıktı.
Ah, the sweet smell of science.
Sal beni ya. Bırakalım Volibear bunları alsın.
It's smaller than the diagram.
Şöyle Sylas'a doğru ilerleyeceğim. Aa, bana gelmedi shutdown.
Ally has been slain.
Abi ultim de boşa gitti. Kurtçukları da veriyoruz. Ulan tek istediğim orada o Sylas'ın shutdown'ıydı ya. Heimer bu arada ikinci skorunu almış.
Killing spree.
Üzerine Jhin de kasılıyor. Keşke başka bir şampiyon üzerinde gösterebilseydim ya. Heimer'e cidden zıplanmıyor. Baksana öldük. Of çok kötü oldu ya. Plate'ler de gidiyor. Abi niye böyle ya? Ben 3-0 başladım lane'i nasıl kazanamıyorum? Adam farmda da geçti bizi. Taret kesiyorsun, bir tane daha koyuyor. Yat oluşum. Şimdi ilk kuleyi alacağız ama kötü bir şey var. Kule altınlar gitti arkadaşlar. Otomatik saldırı W. Neyse yine iyi yanından bakalım ya. 550 altın üzerine 50 altın geldi. Şimdi gideceğiz. Buradan bunu, şuradan da onu alacağım. Şuraya bir gizliden teleport atsak. Tek yedi. Abi yine. Bir de Jhin'e vuramadım Allah'ım. Nasıl bir oyuna düştüm?
You have slain an enemy.
Skor ona kaldı.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Abi çıldırırsın bak gerçekten. Skor nasıl ona kalıyor?
Your team has destroyed a turret.
An ally has been slain.
Tek isteğim şu an full build olabilmek ya. Erkenden şöyle full build olayım. Geleni geçeni tekleyeyim. 2-4, 2-3, 0-1, 2-2. Anlaşılan boyun zorlanacağız. Heimer bir tane daha skor almış. Tekrardan geldik. Şöyle bir top lane'e ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar sizlerden çok güzel bir like bekliyorum. İlk günden 3000 like'ınızı atın. ap jax ve buna benzer içeriklerin devamı gelsin. Aynı zamanda YouTube'un algoritması bizi önerecek. Destekleyenlere teşekkür ederim. Heimer Ejder de daha yeni ki şeyden anladık. Lan Heimer geliyor sandım. 3'te atlayacağız. Ama yaklaşmıyor ki abi kimse. Yok gelmiyor ya. Bence bu Sejuani'ye güveniyor.
An ally has been slain.
Burayı abartmayalım.
An ally has been slain.
Bot lane'imiz bir güzel kaybetmeye devam ediyor. 2-5 oldular. Böyle bir oyunu taşıyacağız. Burası wardluymuş. Üzücü oldu.
An ally has been slain.
Hadi voley.
Rampage.
Güzel. Az biraz damage'imizi anladınız arkadaşlar. Bayağı tekliyoruz herkese. Şuna baksana ya. Kestiğimiz adam 5-3 oynuyordu. Şimdi alabiliyorsam bunu alacağım. Buradan da hareket hızı gelecek. Teleport atacağız. Fark ettiniz mi? Her eşyadan hareket hızı geliyor. Tek yedi. Çok vuruyoruz ama çok da damage yiyoruz arkadaşlar. Ona göre oynayın.
An ally has been slain.
Abartmadık. Bir tane daha vurayım.
Your team has destroyed a turret.
Lan girsene. Sanırım Leona'mızın sıkıntıları var abi. Orada girmemesini anlayamadım. Alt koridordan devam edeceğiz. Şu takıma bakar mısınız? 2-5, 2-4, 0-3, 3-3. Taşıyacağım lan sizi. Arkadaşlar böyle bir maça da like atılır ama yani.
An enemy has been slain.
Öldü.
Double kill.
Oo, buradan da 700 altın. Hayallerim gerçek oldu. Of, başka bir şey istemiyorum ya. Benim için mutluluk budur abi. Benim için dopamin budur yani.
Has been slain.
Kızlar falan. Kariyer. Hiçbir şey değil. 700 altın. Buradan da geldik, bir güzel altınımızı aldık.
Destroyed a turret.
Abartmayacağız. Şimdi gidip şu kuleyi de alabilirdim ama geleceğim, ejderimi alacağım. Birazcık takım oyuncusu olalım. Oha 1700 vurdu. Gördünüz değil mi? Bir daha açacağım. Çok iyi ya. Mükemmel bir build. Ha bu arada 200.000 abone olacağız. Abone olmadıysan, yorum atmadıysan, hype puan atmadıysan onları da at da destekle abi. 2 dakikan alır. Şimdi kaç AP'miz oldu ona bakalım. 481. İlerleyen dakikalarda arkadaşlar şunu alırız. Ayakkabıyı satarız, Rabadon çekeriz. Gayet mantıklı bir build. Ben AP Jax'in halen bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum ha. Öğrenmiş olduk. Yani izliyorsunuz. Abi güçlendirmemizi aldık. Ne yapacağız? Bir haritaya bakıyorum. Top lane'den minyonlar gidiyor ya. Oradan birisi gelecektir. Buradan birisi de uzak görüş kırdı zaten.
It's smaller than the diagram. Ah, the sweet smell of science.
Hocam öyle ya.
Legendary.
Profesör Heimerdinger. Lütfen ölünüz. Buraya bir teleport.
Ally has been slain. Down.
Abi ki öldük abi. Son ultisini kafana yersen ölürsün. Aa, asist aldım, güzel. O zaman şunu satalım, bunu alalım. Paramız yeterse Rabadon, yetmezse de bunu alacağız. Bak LoL'de şöyle bir mantık var. Sen gidip Sona'nın ultisini yersen, ne bileyim adamların hasarını alırsan, bir şeyler yaparsan takımın da savaşı kazanıyor. Burada da bunu yaşadık. Önden Leona girseydi de ben hepsini kesecektim. Öyle bir durum olacaktı. Şimdi gelin birazcık daha adam tekleyelim.
You have slain an enemy.
Ha, burada birini buldum. Abartmayacağız. Sonası var. Siz bu build'i beğendiniz ama ya. Harbiden eğlenceli. Baron da aldık. 557 AP.
Arkadaşlar 2000 gold'u biriktirdim.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yapabiliyorsam birazcık daha biriktirmek istiyorum. Neredeyse 2400. Buradan bir 5 altın. Hocam yok oldun ya. Bir base'imizi atalım. Sonraki eşyamız Rabadon. Şuraya bir teleport. 836 AP çok iyi ya. Ya kardeşim nereye geldiniz? Ben bunları düşman falan sanıyorum. Flash. <laughs> Çok iyiydi.
Team has destroyed an inhibitor.
Tek evi. O da öldü.
Has destroyed a turret. Double kill.
Arkadaşlar bir güzel oyunun sonuna geldik. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Zafer. Jax ile artı kazandık. 16-3-4, 17.000 altınla oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Şöyle bir hasar tablosuna geldiğimizde de Gökdelen'in güzelliğine bakar mısınız? Şuna bir bakın ya. 45.000 ile koskocaman bir Gökdelen'i bir güzel diktik. AP jax harikaydı. Umarım benden daha fazla istersiniz. 3000 like hızlı bir şekilde geldiğinde ben de Jax'i hızlı bir şekilde çekeceğim. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Güzel bir gün geçirin. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.